Biz sağa mı sapacağız, doğru mu gideceğiz?
Doğru.
Doğru. Bu Menekşe'ye giden yol değil mi burası? Benim bildiğim.
Yok değil.
Değil mi? Menekşe'ye gitmiyor mu?
Hı. Menekşe'ye dönmek lazımdı oradan daha yukarıdan.
Ha, oradan tamam.
Stadyumun oralardan sola dönmek.
Buradan nereye gidiliyor? Hangi?
Kozan'a gideceğim işte.
Hayır. Ha, o yola mı bağlanıyor burası?
Tabii tabii.
Ha, tamam. İstersen şurada uygun bir yerde dur.
Bu tarafı da çek bak aşağıya. Göle bak.
Oralar evet. Biz sanki buralara daha önce birilerine geldiydik ama burada aşağıda villalar var değil mi?
Var var.
Ha, buralar bu.
Hekim, Hekimköy.
Ha, Hekimköy'e geldik. Bravo. Geldik. Ama bu kadar böyle şey değildi. Daha bakirdi o zaman daha. Geldik geldik buralara geldik. Evet. Oturmaya. Hekimköy'e geldik pardon işte tamam. Manzara süper o tarafta.
Oraya buraya.
Ha, buradan cadde var. Bu caddenin adı ne ki? Bu bulvar yapmışlar resmen.
Vallahi ismini bilmiyorum da işte bu yol direkt Kozan yoluna çıkacak şimdi.
Anladım.
Şehir içini atlamış olacağız yani.
Atlamış oluyoruz.
Eğer şehir içinden çıkalım.
Tamam, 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 tamam. Gayet güzel.
Öbür yola göre bir kilometre belki bir buçuk kilometre uzun ama.
Ha, olsun. Baksana her şey var var. Mağazası, bakkalı, marketi hepsi mevcut. O Karahisarlı tarafı da çok genişlemiş.
Hmm,
O taraflar da bayağı şey. Bizim üniversite şeyde kaldı değil mi? Bilimkent. Aşağıda kaldı.
stadyumun yanında.
Ha, yani daha uzağında da o aşağıdan iniliyor.
Tamam da yani o yoldan gidilecekti.
Anladım, anladım tabii.
Stadyumun yanından gitmek gerekiyor.
Biliyorum, biliyorum, evet. Ben daha çok o yola hep gidip geldim ya. Bu yolu ilk defa görüyorum.
Doğrusunu söylemek lazımsa ben de ilk defa geçiyorum.
<laughs> Öyle mi? Kaybolmayalım sonra. <laughs> Bak ne güzel şeyler yapılıyor işte. Hep bunlar TOKİ.
Hı hı.
Buralar Sarıçam olmuş oluyor ama değil mi?
Evet, evet. Hadi geç arıyor. Dibime kadar geliyor, geliyor. Fren yap.
Aa, kır düğünü salonu, bahçesi.
Hı hı.
Ha, normal yola bağlandık herhalde.
Evet.
Evet, normal Adana Kozan yoluna geldik. Mustafa'lar, Gök Buket, Hakkı Beyli.
Hakkıbeyli zaten Adana Kozan'ın orta noktası.
Orta noktası değil mi? Evet. Sevgili arkadaşlar, şu anda Adana Kozan karayolunu yakalamış vaziyetteyiz. Bugünkü günleri tekrar edeyim. altı Ağustos iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Ve saat da dokuz kırk beş. Sabahın dokuz kırk beşi. Yani ona çeyrek var.
Ama İmamoğlu kavşağına daha var değil mi epeyce? O. Ha burada bir, bir dakika Sarıçam vardı zaten bir mesire yeri.
Hı.
Oraya geliyoruz herhalde şu anda.
Evet.
Tamam. O zaman biz hatırlıyorum o bu şeyden apartman arkadaşlarıyla birlikte buraya şeyde mesireye gelirdik baharda.
Hı.
Bahar bayramında falan. O zamanki şartlarda oydu.
İşte sarı çam, çam
Sarıçam'da buraya geliyorduk. Hatta hiç unutmam bir tane de Rus helikopteri vardı yangın söndürme. O zaman.
olabilir. Doğrudur.
Bayağı geniş yapmışlar evet.
Bar ekipmanları.
Sarıçam'a yaklaştık mı?
Daha var.
Daha var değil mi?
Benzin istasyonu yapıyorlar bunu. Bu benzin istasyonlarda şey, istasyonun şeyi mektup istiyor senden, teminat mektubu bilmem ne. Yani ihalesine girmek de şey. Ben bir ara şeye giriyordum da e, Shell, Shell de herhalde ya.
Kolay değil.
Bizim e, tanıdığım bir tanı şeyi vardı. Oğlu. Onun kanalıyla hatta İstanbul'da da gittim, görüştüm. Aman Allah'ım, ne teminatlar ne teminatlar.
Ya.
O dedim ki kardeşim ben bu teminatları sana bulup getiremem bir. O zaman kusura bakma dedi. Biz de dedik canın sağ olsun, ne yapalım.
Öyle. doksan yazıyor. Daha yetmiş oldu daha.
Ha, yetmiş oldu şu an.
Yani hızlanamıyor. doksana çıkarmadan yetmişe düşüyor.
yetmiş.
Hızlı gitsek.
E şeyde o şeylerde o radar var daha çok değil mi? O direkli köprülerde.
Hı hı. Tabii tabii.
Onlar hep şeyli fotoğraf bile çekiyormuş anında.
Evet. Bir de drone'la da bakıyorlar yukarıda.
Olabilir. Eskiden şeye saklanıyorlardı ağaç altına bilmem ne.
O eskiden de o.
Onlar bitti artık.
Bitti bitti. O öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Oo, şu manzaraya bak, yolun inişi ve çıkışı.
Hmm.